Avrupa'nın en otantik ülkesi Hırvatistan. Toplam nüfusu yaklaşık 4 milyon 65 bindir. Orta Çağ ruhunu hala yaşayan otantik şehirleriyle bugünkü rotamız Hırvatistan. Zagreb, Hırvatistan'ın başkenti ve en yüksek nüfusa sahip şehridir. Adriyatik kıyısında adalarıyla meşhur Split, Game of Thrones, Star Wars setlerine de ev sahipliği yapan Orta Çağ kenti Dubrovnik ve liman kenti Rijeka turist çeken şehirlerindendir.
Resmi dili Hırvatçadır. Ülkede Sırpça ve Almanca da konuşulmaktadır.
Hırvatistan'ın ekonomisi hizmet, tarım ve sanayi sektörüne dayalıdır. Para birimi Hırvatistan kunasıdır. 660 dolara eşittir.
Türk vatandaşları turistik amaçlı seyahatlerde vizeye tabidirler.
Görülmesi gereken 3 yer: UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesindeki Plitvice Gölleri, Diocletian Sarayı ve Vis Adası. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.